بالله العلي العظيم.
Edirneli eski milli okçu Nilgün Özbaş Kobak geçirdiği kalp krizi sonucu vefat etti.
Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Edirne Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Bilgin Özbaş'ın kardeşi olan Kobak'ın vefatı ailesi ve sevenlerini derinden üzdü. Kobak bugün düzenlenen törenle son yolculuğuna uğurlandı.
Fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Edirne Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Bilgin Özbaş'ın kardeşi, Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan eski milli okçu kırk dokuz yaşındaki Nilgün Özbaş Kobak için bugün Yeni İmaret ikinci Bayezid Külliyesi Camii'nde cenaze töreni düzenlendi.
Musallada hazır bulunan Nilgün kardeşimiz bizlerden hayır dua beklemektedir. O bizim buradaki varlığımızdan haberdar. Ve hukuklarınızı helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Allah rızası için helal ediyor musunuz? Rabbim şahitliğinizi, şehadetlerinizi kabul eylesin. Allah hepinizden razı olsun.
Törene Edirne Vali Yardımcısı Eyüp Batuhan Ciğerci, Belediye Başkanı Recep Gürkan, siyasi parti temsilcileri, kurum müdürleri ile acılı ailenin eş, dost ve yakınları katıldı. Kobak'ın cenazesi Cuma namazı sonrası kılınan cenaze namazının ardından Yeni İmaret Bademlik Mezarlığı'nda defnedildi.